Onelee Yazılım'dan herkese merhaba. Onelee Profesyonel Sürüm Banka modülünde banka tahsil ve banka tediye işlemleri ile ilgili bilgi aktarımı gerçekleştireceğiz. Banka tahsil ve banka tediye işlemleri, kasa modülünde gördüğümüz muhasebe tahsil ve muhasebe tediye işlemleri gibi cari üzerinden değil, banka üzerinden gerçekleştirdiğiniz gelirler ve giderleriniz için oluşturulan bir çeşit hizmet pusulasıdır. Bu işlem için One menüde banka işlemlerinden banka tahsile tıklayarak banka üzerinden yapmış olduğunuz tahsilat işlemlerini görüntüleyebilirsiniz. Alt taraftan yazdır diyerek seçmiş olduğunuz işlemi yazdırabilir, değiştir diyerek yaptığınız işlemle ilgili işlem üzerinde değişiklik yapabilir, sil diyerek seçmiş olduğunuz işlemi silebilir ve ekle diyerek de yeni bir banka tahsil işlemi oluşturabilirsiniz. Bu işlemi aynı zamanda banka modülünde mouse'a sağ tıklayıp işlem ekleden banka tahsili seçerek de gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda One menüde banka işlemlerinden banka tahsilin yanındaki ekleye tıklayarak da banka tahsil sayfasına ulaşabilirsiniz. Burada banka kodunda S seç'ten işlemin yapılacağı bankayı seçip özel kod kısmında S seç'ten banka tahsil için gelirler kısmından oluşturmuş olduğunuz geliri seçerek nakliye diyelim. Tutar kısmına işlem bedelini girip açıklama kısmına da nakliye bedeli diyelim. Kaydet dediğimizde bankadan nakliye bedeli olarak tahsil işlemini gerçekleştirmiş oluruz. Yapmış olduğumuz bu işleme dair raporlara ulaşmak için One menüde banka işlemlerinden banka tahsilin yanındaki raporlaya tıklayarak banka hesap ekstresinde banka tahsili seçip ekran diyerek yapılan işlemleri banka hesap ekstresinde görüntüleyebilir ya da banka modülüne tıklayıp işlemin yapıldığı bankayı seçtikten sonra mouse'a sağ tıklayarak işlemler diyerek yapılan banka tahsil işlemini görüntüleyebiliriz.
Banka tediye işlemi de banka tahsil işleminde olduğu gibi One menüden banka işlemlerinde banka tediyeye tıkladığınızda giderleriniz için bankadan yapılan tediye işlemine ulaşabilirsiniz. Alttan ekle diyerek banka modülünde mouse'a sağ tıklayıp işlem ekleden banka tediyeyi seçerek ya da One menüden banka işlemlerinde banka tediyenin yanındaki ekleye tıklayarak tediye işlemi yapacağınız ekrana ulaşabilirsiniz. Banka kodundan işlemin yapılacağı bankayı seçtikten sonra özel kod kısmında S seç'ten giderleriniz içinde oluşturmuş olduğunuz özel kodu seçebilir ya da alttan ekle diyerek yeni bir özel kod oluşturabilirsiniz. Giderler için hesap kodumuz doksan dokuz. doksan dokuz nokta sıfır bir olarak nakliye ve doksan dokuz nokta sıfır iki olarak giderler altında temizlik gideri oluşturmuşuz. doksan dokuz nokta sıfır üç olarak elektrik diyelim. Alt hesap kodu içinde doksan dokuzu girdiğimizde giderler hesap kodu eklenmiş olur. Bu şekilde kaydet dediğimizde giderlerin altına doksan dokuz nokta sıfır üç olarak yeni bir hizmet eklemiş oluruz. Yapmış olduğumuz bu işlemi seçip değiştir diyerek işlem üzerinde değişiklik yapabilir ya da sil diyerek seçtiğimiz işlemleri silebiliriz. İşlemi seçip ekleyelim. Açıklama kısmına elektrik ödemesi diyelim. Tutar kısmına da tutar girelim. Kaydet dediğimizde elektrik ödemesi olarak banka tediye işlemini gerçekleştirmiş oluruz. Yaptığımız işlemi banka modülünde işlemi yapılan bankayı seçip mouse'a sağ tıklayıp işlemler diyerek seçilen banka işlemlerinde görüntüleyebilir veya One menüden banka işlemlerinde banka tediyede raporla diyerek banka hesap ekstresinden banka tediyeyi seçip ekrana yansıtabilir veya yazdırabiliriz. Ekran dediğimizde banka hesap ekstresinde yapılan banka tediye işlemlerini görüntüleyebiliyoruz. Banka modülünde banka tahsil ve banka tediye işlemleri ile ilgili bilgi aktarımı gerçekleştirdik. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.